Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hikayeni Yaşa serimizin 3. bölümündeyiz. Hikayeni Yaşa serimizi bilmeyenler için de kısaca özetliyorum. Bize bir hikaye vereceğim ve video boyunca bu hikayenin dışına çıkmayacağız. Bir role play oyunu gibi aslında rol yapacağız fakat tamamen buna odak şekilde yapıyoruz, anladın mı?
Anladım.
Ve bugünkü hikayemizi söylüyorum. Söylediğim anda tamamen buna konsantre oluyorsun. Bugünkü hikayemiz şu. Karton bir hapishanede mahkumuz ve buradan çeşitli görevleri yaparak kaçmaya çalışıyoruz. Hazır mısın?
Hazırım.
Zaten tipimizden, kılığımızdan da bellidir.
Reymen'e attığım lafların sonunun bu olacağını düşünmemiştim. Bırakın beni! Ben bir şey yapmadım.
Buraya gel! Buraya gel! Daha başlamadık, gel.
Aa, burası KYK yurdu mu?
Hayır, gel.
<laughs>
Ve arkadaşlar bu tarzda videolara gerçekten çok uğraşıyoruz. Prodüksiyon olsun, her şey olsun. Daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenin. 500.000 like olursa gelecek. Zaten önceki bölümleri de çok sevmiştiniz. Her birine 500.000 like geldi. Bu bölümde de muhteşem bir like patlaması!
Like patlaması. Like patlaması!
Patlasın!
Nasıl lan like?
O zaman hazırsan görevimiz başladı.
Hazırım.
Düştüm mapus damlarına.
Öğüt veren çok olur. Düştüm mahpus damlarına, öğüt veren çok olur.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok ol. Ölüyorum, ölüyorum.
Çok sıcak bu karton.
Ay gerçekten karton hapishane bana daralma etkisi yaptı, baksana. Daraldım, küçücük bir dünya burası. Baksana boyum bile yetmiyor. Bu hapishaneden nasıl çıkabiliriz ki? Parmaklıklar çok sert. Gerçekten işini bilen mühendisler yapmış burayı. Şimdi dur, sakin ol ve etrafı inceleyelim. Şimdi bir dakika. Ayağımızda kelepçeler var.
İlk önce bunları çıkaralım.
Bunlardan kurtulmamız lazım. Çünkü böyle minik bir şirin baba gibi yürüyoruz.
Sana yine iyi pay vermişler. Beni niye böyle kapatmışlar oğlum?
Sen biraz yuvarlan diye, solucan gibi ilerle. Gel gel, kendini toparla. Bekle, seni kurtaracağım bu durumdan. Getir ayaklarını. Ben kodese girmeden önce vücuduma bir şeyler gizledim.
<laughs>
Arkama saklamıştım bunu. Bununla kurtarabilirim seni. Bu bir maket bıçak.
Maket mi?
Kartondan yapılma.
<laughs> Hayır yok yok, ben dokunmayayım ona.
Al kullan. Ya bir şey olmaz, al.
Ya yok ya, hiç hijyenik değil.
Sterilize ettim ben onu.
Eller nerede ettin onu?
Ya kuyruk sokunma gizlemiştim.
Tamam.
Şöyle gizledim işte.
Ben sana güveniyorum.
Bekle dur, seni kurtaracağım şimdi.
Başka ne var içeride?
Başka bir şey yok. Nasıl maket bıçak ama ya.
Aa.
İşte böyle. Maket bıçak lazım olur. Bunu cebine at. Sende bulunsun.
Dur bir sefer ben sokayım.
Biraz hücremizi inceleyelim. Burada bir duvarımız var. Diğer odada da bir şeyler var ama. İmdat! Sesimizi duyan var mı? Kimse duymuyor galiba bizi.
Karım beni!
Yardım edin! Orada birisi var mı?
Burada bir şey buldum ben.
Ne buldun? Oo!
Burada artık Enes Batur olabilirim.
Bu bizim kas çalışmamız için gerekli bir ekipman.
Ayaz burunu yine donar umutlar.
Yapmamız gereken şu, burada kas çalışacağız gün gün, sonra bunu kıracağız, geçeceğiz.
Kardeşim o hareket öyle değil yalnız.
Nasıl mesela?
Böyle o hareket.
<laughs>
Halterim küçük.
Ağzına sıçtım lan.
Amına koyayım.
Haltere yedim, haltere yedim.
Oha, ben de tek elimle tutuyorum.
<laughs>
No, sol elim aslında ama nasıl bu kadar güçlü bilmiyorum.
Galiba çalıştıkça kaslandık. Bak gittik, bak çalış fazla, güçlendiğini hissedeceksin. Bunlar özel halterler. Ya ben çok güçlendim, duvarlara da daim. <laughs> Ben gittikçe geliştiğimi hissediyorum bu konuda yalnız. Elimden elime geçiyorum. Ayaklarımla kaldırıyorum.
Amına koyayım kafama yeter.
Gel dövüşelim.
Survivor.
Survivor.
Taner. Nihat kavgası. Aa! Ne oluyor Acun abi?
<laughs>
Aa!
Dur bekle dur ya, ne oldu sana?
Şu kafama halter geldi.
Hadi devam edelim. Burası bizim eve benziyor. Galiba Ecenaz delirdi en sonunda.
<laughs>
Ecenaz delirdi, bizi böyle bir hapishaneye kapattı. Bulacağız seni Ecenaz.
Takipçi bırakmakla olmuyor bu işler.
Allah vururum, öldürürüm seni ha. Ama öldü. Hayır kardeşim, şaka yaptım. Burası çok sıcak.
Bence de <laughs> ben çıkarmak istemiyorum.
Senin niye o kadar kıllı lan?
Çok kırıldım. Hayır.
Kaza kalmış için.
Ben içime kazak giymişim oğlum.
Senin içinde... Aa, bu ne lan?
Kaza çıkartmamış Ecenaz. Burayı ben dövmem.
Sen niye Rain Man dövmesi yaptın?
İçindeki de Leyla.
Ya <laughs> yürü git.
Leyla, Leyla.
Sıçtın şimdi.
<laughs> Hayır, hayır.
Geber.
Hayır, hayır.
Geber, geber. Kapının etrafında.
Oo.
Aa bak buldum bunun ne olduğunu, gel. Bak bunu böyle alıyorsun eline. Böyle çekiyorsun. Bunun olayı şu. Bu şırıngayı basacağız. Bu şırıngayı bastığımızda bize 5 saniyelik süper güç verecek. Sonra buraya vuracağız ve kırıp geçeceğiz diğer tarafa. Şu zor şartlarda buraya getirdiğim maket bıçağıyla burayı biraz yaralıyorum. Kırıldı.
<laughs> Git bıçağı düştü. Ne olacak şimdi?
Maket bıçağının görevi kalmadı. Hazır mısın?
Hazırım.
Siktir be ya. Ay!
Kim lan hayırdır lan? Bunları yanımıza alalım Enes.
Bu buraya bağlı, bir kullanımlık bunlar.
Lazım. Aa.
Dur bekle, aklıma bir fikir geldi.
Kökle Enes, kökle.
Oha, güç fullendi.
Güzel güzel, işimize yaradı. Şimdi diğer bir odaya geldik. Bu odada daha büyük güvenlik önlemleri var. Şırınganın etkisi bitti, güçsüzleştim. Bu kapıyı kıramayacağım. Deneyeyim bakayım.
Kahrol.
Bitmiş.
Kahrol düşman, al sana bombe.
Yok. Karton, düşman sana karton.
Al sana bombe. Burayı biraz inceleyelim bak. Şurada bir şey var, gel. Aa, burada bir kaset çalar var. Eski tip bir kaset çalar, güzel. Çalışıyor mu? Aa, yanında da bir kaset var. Kasette ne yazıyor? Ay, bak bak ne yazıyor kasette. Ayaz.
Ayaz.
Ayaz kaseti.
Çok gizli.
Yayınlanmamış Ayaz.
Ay bunu sakın dinleme, sakın dinleme bunu.
Yayınlanmamış Ayaz kaseti.
Bak bunu dinlersen bağımlı olursun, sakın dinleme.
Hayır bırak arkadaşlar.
Hayır bak bu gizli bir kaset.
Ayaz'ın kasetini sonunda bulduk. Ayaz şu anda ilk defa söylüyorum burada gizli. Madem hapisteyiz söyleyeyim.
Ben bakıyorum birileri ya.
Ayaz arkadaşlar 19 Şubat'ta yayınlanıyor. Kaseti de bulduk. Eğer bu hapishaneden kaçabilirsek 19 Şubat'ta Ayaz yayında. 19 Şubat'ı kaçırmayın. İlk defa burada. Ne oluyor? Galiba buradan çıkamayacağız. Süremiz doluyor burada. Ayaz'ı 19 Şubat'ta dinlemek için hazırda bekleyin ve ben takıyorum birazcık. Dinleyelim o zaman. Takıyorum Ayaz'ı, yerleştiriyorum. Hazırsan başlatıyorum.
Hazırım.
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Solup gider benliğimiz belki kadın.
Tamam, bu kadar yeterli. Aa, bir dakika. Ayaz'ın içinde bir şey daha var. Hadi!
Aa, şehrin anahtarı.
Anahtar. Arkadaşlar Ayaz'ı da yanımıza alıyoruz. Cebime attım. Şimdi devam ediyorum. Gel. Dur, burada gizli kutumuzu anahtarımızla açıyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı, hayırlı.
O makasımız da var. Güzel.
Elim havada.
Makas işimize yarar. Sen şehrin açılışını yap. Ben bu kutunun açılışını yapıyorum.
Tamam, aynen. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Makas kesmiyor Yiğit.
Açtım. Ya çek şunu ya. Tamam, açtım. Evet. Aa dur. Bu laptop bizim çok işimize yarayacak. Hemen profil açıyorum. Enes Batur, Tinder.
<laughs>
Tinder üyeliği açtım.
Şey yaz, şey yaz. XNXX.
Hayır ya, salak ya. Önce VPN indirmem lazım.
<laughs>
<laughs> Şimdi şöyle yapmamız gerekiyormuş. Görevimiz şuymuş. Şurada yer var ya. Sen oraya gideceksin, ben senin robot resmini çizeceğim.
Evet. Tamam.
O ne lan? Dur bakayım. Burada bir telli duvarımız var.
Bu şey ya, önceki videodan, hapishaneden sonra çıkan kazanır var ya, oradan çalmış.
Ben bir işimize yarayabilir. Cahil cahil konuşma burada. Salak salak insanlarla hapse düştüm.
<laughs> Kapının şey.
Tamam, senin robot resmini çizeceğim. Kıpırdama. Ayarları yazıyorum. Şimdi kiloya kaç yazayım?
100.
Düz 100 kilo musun?
Ha evet, 100 kiloyum.
101 değil mi?
103.
103 tamam. Düz net rakam söyle.
<laughs>
Burnunu birazcık kavisli yaptım şurası. Şey ya.
Yamuk.
Ney?
Yamuk.
Kemerli deniyor ona.
İşte yamuk.
Yaptırayım da sen görürsün.
<laughs> Yaptırayım da sen görürsün.
Sen ödeyeceksin zaten. <laughs> Yaptırsam sen ödeyeceksin. Yeter artık, hiçbir işe yaramıyorsun.
Diğer kulağını çevir bakayım. Tamam, şimdi öyle kal. Gelip robot resmi yanına koyacağım. Bakalım sistem onaylayacak mı? Gel. Hazır mısın?
Hazırım.
Aynısı.
Yalnız benziyor ha.
<laughs> Ya şurayı niye çizdin şerefsiz?
<laughs> Kıllı bölgeyi mi? Aç aç aç, aynısı. Açman lazım.
Bak burayı açtığım an kapı açılacak.
Oo, sistem oral verdi. Duman çıkıyor.
Aa!
Tamam, güzel. Seni kaydettik. Şimdi sen beni çekmen lazım. Benim tükürüğümde yapıştırıcı bir güç var mesela. Bunu böyle köşelerden veriyorum. Bak. Nasıl yapıştı?
Çok iyi yapıştı.
Tamam, seni buraya onaylattık. Artık burada kayıtlısın.
Düz dur. Heh, tam öyle dur.
Mikrofon takmışlar bana Yiğit. Kim dinliyor beni? Lan Ecenaz seni bulacağım var ya, bizi buraya kapattın. Üstümüze de hapishane yaptın. Bu kadınlardan korkulur arkadaşlar. Kadınlardan korkulur. Erkekler ne kadar melek.
Yaptım, hazırım.
Hadi bakalım sistem onaylayacak mı? Hadi. Ne yaptın lan? Bu ne?
Bu karın kaslarım.
Bu?
Göğüs kaslarım.
Bu?
Kolların.
Kollarım.
<laughs> Üşendim.
Kollarım niye küçük? Bu kim?
Yazıyor üstte.
BK. BK kim?
Onu da sen bil.
Aaaa!
<laughs> Eski <laughs> günlerin altında.
Lan şerefsiz. Nasıl gülüyor bak. Sistem onaylayacak mı? Sistem onaylamadı. Bir şeyi eksik çizmişsin. O ne lan?
Sana aldığı anahtarlık.
<laughs>
<laughs> Oha, ne oluyor? Aa, eski anılar. Okul neden açıldı?
Ya kendine gel gerizekalı, dur. Dosyalarımızı buraya yolluyoruz. Kabul ederse açılacak.
Benimki nerede? Tükürük harbi ne tükürükmüş.
Attım.
Tut kalmadı amına.
<laughs> Bayağı duvara yapıştı ya.
3 dakikadır orada duruyor. Tut kalmadı.
Bunu da attım. Aha açıldı. Aa bak ne geliyor. Al şunu. Şöyle bir ampermetre geldi.
Ampermetre nedir? Açıklar mısın bunu bize? <laughs> Bilmiyorum.
Sen git şöyle.
<laughs> Laptop.
O kolunun altındaki ne? Laptopu bırak.
VPN'i yükledik o kadar.
<laughs> Ay kablolar.
Enes match geldi.
Kim geldi kim?
Ben burayı kullanmıyorum.
<laughs>
Instagram var mı?
Nereden geliyor aklına böyle şeyler senin?
Bilmem.
Bu makası ne yapacağız? Bu makas burayı keser mi acaba? Bu makası bulduk ama makasın kendine hayrı yok.
Ver oğlum, ben o şehri şey yapacağım onunla.
Al yanımızda kalsın. Şöyle bir şey geldi aklıma, gel. Ampermetreyi onarmamız lazım. Tut ampermetreyi. Takıyorum. Bunu da takıyorum. Ha, buna sahip çıksan. Şimdi aklıma bir şey geldi. Bu tele akım verip buradaki duvarı patlatabiliriz. Takıyorum birinciyi. Dur dur daha takmadım. Allah! Kendine gel. Hazırsan başlat.
<coughs>
Aha geçtik, gel. Gel tamam. Bunu patlattığımıza göre sıra senin memelerinde.
He. Dur lan dur. Sıkışacak harbi salak.
Benim memelerim o zaman.
Hayır, tekini senin memene, tekini benim memene.
Ya git şuradan.
Hayır hayır, gel gel, daha güzel bir şey buldum.
Hayır ya git ya. Hadi sıçtık.
Oraya nasıl sığacağız ki biz?
Bekle bekle, buraya gelme. Burada önemli bir durum var.
Hayır hayır. Seni tek bırakamam.
Burada bir bomba var. Süresi akıyor.
Aa!
Bir dakika kalmış. Al tut.
Hayır hayır, al al sen tut. Hayır hayır, sen tut al.
Hayır sen tut bir dakika. Hayır sen tut. Ne yap biliyor musun?
Tamam ben tutarım.
Bombayı al, en sondaki odaya git.
Geçemem oradan, olmaz.
Ya ne yapacağız? Patlayacak. Hayır hayır.
Sen git.
Hayır hayır.
Enes sen git.
Aklıma bir şey geldi. Düz uzan, düz uzan.
Ne?
Az süre kaldı, dur. Bombayı bu bulduğumuz makasla keseceğim. Şimdi bir kırmızı ip var, bir de mavi ip var. Hangisini kesmem?
Filmlerde hep kırmızıyı kesiyorlar.
Ya ikisini de kesersem?
Ama burası YouTube. O yüzden maviyi kes.
Sakin ol. Neyi kessem? Neyi kessem?
Dur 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 dur. Bomba nasıl imha edilir?
15 saniye kaldı.
Yok, reklam girdi.
Hayır, 15 saniye kaldı.
Reklam girdi, geçemiyorum.
Kesiyorum kırmızıyı. O zaman kırmızıyı kesiyorum. Vatana millet hayırlı olsun. Ha, bomba durdu.
Aa, durdu.
5 saniye kala bombayı durdurdum.
Ötüyor ötüyor.
Aa!
Aa!
İyi patladık, gel.
Çok iyi patladık. Okul neden açıldı? Bak çok sıkıldım. Öğretmen kızdı.
Hayır, yanlış.
Nasıl ya?
Sivilcem çık.
Aa! Tatil ne çabuk bitti.
Ne çabuk bitti. Bak.
Hoca ciddi.
Dersini bilmiyorum. Bu kadar. Benim rolüm o kadardı.
<laughs>
Evet, sistemi çökerttik galiba.
Oo.
Aradan geçelim o zaman. Bunu da <laughs> hadi cephaneliğine geldik hapishanenin. Burada yerde bir çizgi var. Diyor ki buraya geçersen ölürsün. Bize verilen topları şuradaki yere atacağız. Basket atacağız.
Ha.
Attığın sayı kadar silah seçebilirsin buradan. Tamam, hazır mısın?
Hazırım.
Atıyorum. Bir, bir at. Ben 1'de 1. Ben 1'de 0. Ağzına sıçayım. Ya.
Ya tavana çarpıyor.
Tamam, 2'de 2. 3 attım ben. Sen 1 attın galiba.
Yok hiç adam.
<laughs> Sen hiç atamadın.
<laughs> Artık
Ben 3 tane attım, sana 1 tane geldi. Dur gel. Aa, bu iyiymiş. O fena lan.
Keşke tutsaydım.
Ama kırıldı.
Bu fena.
Tutsaydım ben.
Dur dur.
Oo! Al silahını oradan. Ney senin silahını göster. Şöyle çekeceksin alttan.
<laughs> Bir tane bir şey.
Mert genelde bir atımlık Mert deriz biz kendi aramızda ona. Sebebini de söyleyemem. Burada bir arkadaş ölmüş galiba. Elinde de iskelet adam.
Oo.
Merhaba, nasılsın? Ölmüş adam galiba.
<laughs> Cevap vermediğine göre ölmüş oldu.
Cevap vermeye göre ölmüş. Elinde de bir cam sil taşıyor. Bize bir mesaj vermek istiyor. Söyle, kulağıma söyle. Harbi mi lan? Kaç santim? 7 mi?
Bana mı?
Diyor ki Mert 7 santimmiş.
Yok 3.
<laughs> He tamam. Diyor ki duvara sıkacaksınız bunu diyor, sonra ateş yapacaksınız diyor silahlarla.
Ne? Nasıl ya? Bu kadar.
<laughs>
Allah Allah. 40 mı? Yok, çevir götüne sok.
Bunu nereden duydun?
Lan. Lan bu sen ekip evinin ruhu musun lan? Yat yere.
O zaman ateşe başlıyorum.
Ha var mı?
Mermim bitti. Biraz hile yapacağım ama başka silah alıyorum. Şurayı zayıflattım, oradan kafanı sok. <laughs> Ya gerizekalı. Ne var orada?
Allah!
Ne var orada?
Çekil arkadan!
Ne var orada?
İffet yap, İffet.
Hayır!
Evet işte istediğim buydu bütün gün.
İffet.
Geliyorum. Aa. Ay. Ay. Balon hayvanlardan korkarım. Aa, çıkışı gördüm, çıkışı gördüm. Çıkışı gördüm. Çıkış. Çıkış. Ananı s**. Burada çıkışımızın için bir kilidi açmamız lazım.
Neredesin?
Galiba oyun bize diyor ki balonları patlat.
Enes!
Aa, Mert!
Enes neredesin?
Mert! Geliyorum Mert!
Neredesin?
Oğlum duvarları çok yüksek.
Neredeyim? Bana saplayacak diye çok korktum.
Patlat.
Eğer anahtarı bulduysan nasıl bulacağız biz bunu?
Aa, buldum anahtarı.
Ha bulmuşuz zaten işte.
Burada. <laughs> Muhteşemdin. Üstten gelen bilgiye göre buradan bir kişi çıkabilirmiş. Geber!
Lan çok yakın, çok yakın.
Bak bak tam neresinde balona bak.
Çok yakın.
Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Atın acıyor lan.
<laughs> Ne yapıyorsun lan balonlara? Dur bekle, tut buraya.
Ay çok. Aa lan çok tehlikeli, acıyor canım, acıyor.
Ben gidiyorum. Evet, özgürlüğe çıkışımızı tamamlıyoruz. Lan geri zekalı, <laughs> kulağım patladı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Karton hapishaneden kaçtık. Hikayeni Yaşa serimizin 3. bölümünün sonuna geldik. Artık özgürlüğümüz bizde. Diğer videoları beğenmeyi unutmayın. Yanına çıkan videoya tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz.
Aşağıda benim kanal var.
Evet, Mert'in kanalı da var. Mert'e böyle.
Yeter lan bana ettiklerini deyip bana. Yeter lan.
Ben gidiyorum. İmdat!
Ben sana gelin götünü çek.
Bu bayağı.
Lan ne yapıyorsun? Emeklerim gitti. Emeklerim gitti.